Evet değerli arkadaşlar, üç verili sözel mantık sorularımıza devam ediyoruz. Artık hocam beynim arkadaki ekran gibi, beynim yanıyor. Yok o işte hararet yaptım, yapamıyorum, edemiyorum. Bunları ortadan kaldırıyoruz. Ya sen kendine güven güzel öğrenim. Sen buralara kadar geldiğine göre sen de bu sözel mantık kat be kat üstünde potansiyel var. Sen vizeler geçmişsin, finalleri atlatmışsın, hayatın sıkıntılarına göğüs germişsin. Ufacık şu sorum seni yoracak, üzecek. Sadece yapılış tekniğini, taktiğini bilmiyorsunuzdur. Başına bir kaptan gerekiyor, sana yol gösterecek, bir rehber gerekiyor. Beni naçizane kabul ederseniz ben size bir yol yordam göstereyim. Ondan sonra zaten koşup gideceksiniz değerli öğrencim. İlk videomuzda ne yapmıştık? İlk videomuzda üç verili sözel mantığın tablo tarzından bahsetmiştik. Nelere dikkat etmelisiniz demiştik. Bir tane soru çözmüştük. Biraz daha zorluk derecesini arttıralım mı? Video ders kitabımıza da koydum. ALES iki bin on sekiz sorusu var. Zorluk derecesi daha da üst düzey bir soru. Çözelim, hiç korkma, senin rakibin çözsün. Senin rakibin arkadaki alev alev alsın. Biz işimize bakalım. Haydi o zaman çözelim değerli öğrencim. Bakınız hemen soruda neler var? A, B, C, D, E kişiler var. Vize final demiş, sınavlar var. Bir de notlar var. Soruda birbirinden farklı üç şey var. Burada çok olan böyle şemmamme oynayan, halay çeken hangisi? Çok olanlar böyle yan yana dizilip çok olan halay çekenler hangisi? Şunlar değil mi? Şu çokları içe dolduracağız artık. Çokları içe, kutu içlerine yerleştireceğiz. Peki soruda başka neler var? Vize final var, bir de notlar var. Peki öğretmenim bunları nereye yazacağız? E, önceki videomuzda dedik ya, istediğini yukarı istediğini yana yaz. Hangisini istiyorsan önemli olan çokları içe doldur. Benim canım notları yukarıya yazmak istedi. yirmi beş, elli, yüz. Yukarıya yazıyorum. Sınavları yana yazıyorum. Bak önce yazıları yazın böyle, sonra çizgileri çizin. Olur mu? Bir de arkadaşlar bazen sınıfta geziyorum böyle. Bakıyorum arkadaş mikroskobik ortamda çalışıyor. Abi ufacık okuyamıyorsun. Şimdi şeyde sen resmi sınavda düşünsene abi. Sabahın on on beşte sınav başladı. Türkçe bölümüne başladın. Çözdün çözdün. Paragraflar gelecek. Paragraflardan sonra sözel mantığa geçecek. Zaten gözlerin ağrıyacak, yorulacak paragraf çözerken. O yüzden bir de tabloyu küçücük yaparsan gözlerin iyice ne olur? <laughs> Felç geçirir. O yüzden tabloyu bir de o kadar para veriyorsun Ö S Y M'nin başvuru ücreti. Kitapta o boş bırakılan yerler var, boş alan. Orayı sömür abi, paranın hakkını çıkar. Böyle geniş geniş tablo çiz. Sana boş alan veriyor Ö S Y M kitapçıkta. O kadar paradan sonra bir zahmet. O yüzden arkadaşlar böyle geniş ferah tablolar çiziniz lütfen. Tamam mı? Gözlerinizi yormayınız. Kıyamam o gözlerinizi. Evet şöyle büyük büyük bir şey yaptık. Tablo yaptık.
Bana bakar mısın güzel öğrencim? Son, bir daha son kez söylüyorum. Bıkmadan usanmadan. Üç verili sözel mantık sorularında üç şey var. Sıra lafı geçmiyor. Üç şey var. Çokları içe dolduracağız. Bana bakın lütfen. Oraya bakmayın. Bir, tablo çok önemli. Tablo. Tablo nasıl çizileceğini anladın artık. Çokları içe. Hocam şu ikiyi yapamazsın. Şu ikiyi es geçersen soruyu yapamazsın. Tekrar söylüyorum. Şu ikinci söylediğim şeyi es geçersen üç verili sözel mantıkları asla soruyu yapamazsın. İnanın yapamazsın. Hadi şansına belki bir soru iki soru yaparsan geri fullleyemezsin yani. O da neydi hocam? Şu kontenjanlar. Sayılar. Kontenjan. Yazsam Türkçe öğretmen olacak mı yazamadım. Kontenjanlar. Heh. Şu sayılar. Evet yani nedir bu? Bakın şurada verilen sayılar var hocam. Kontenjanlar var. Yani kutuda, kutuda dikey, yatay ya da bir kutunun içinin sayısını verir Ö S Y M. Bu sayıları mutlaka şurada gördüğün sayıyı mutlaka ve mutlaka ilgili yere yaz. İlgili yere yaz. Yanlış yere yazma. İlgili yere yaz. Mesela bak ne diyor? Vize sınavında toplam iki. Final sınavında bir öğrenci yirmi beş almış. Bak vizeden iki kişi yirmi beş mi almış? Bak bazıları şuraya yazıyor ikiyi. Vizeden iki kişi yirmi beş almış. Bazıları buraya yazıyor, bazıları buraya yazıyor. Hangisi doğru? Bu ikinin yeri neresi güzel öğrencim? Vize sınavında toplam iki kişi yirmi beş almış. Mesela arkadaş ikiyi buraya yazıyor. E güzel kardeşim sen buraya yazarsan şu satırda mı iki kişi var? Sana burayı mı söylüyor Ö S Y M? Burada mı iki kişi var? Değil değil mi? Burayı kastetmiyor. Bu değil. Bak arkadaş ikiyi buraya yaz. Hocam vizeden iki kişi yirmi beş almış ya diyor. Buraya ikiyi buraya yaz. Buraya yazarsan güzelim şu sütunda mı iki kişi var? Şu sütunda iki kişi olduğu anlamına gelir. Finali de dahil etmiş olursun. Olmaz. Bak ne diyor sana Ö S Y M arkadaşlar sayıyı yanlış yere yazarsan hapı yutarsın. Dur şunu da silelim abi, şunu görmek istemiyorum. Ne diyor bak. Vizeden iki kişi yirmi beş almış. Vize yirmi beş kutu neresi? Vize yirmi beş. Bak şurayı kastediyor. Şöyle küçücük yaz. Tamam, şurada iki kişi olacak. Çok önemli. Final sınavında bir öğrenci yirmi beş almış. Final yirmi beş kutumuz neresi? Şurası değil mi güzel öğrencim? Bak şurada bir öğrenci yirmi beş almış. Bu kutuda bir kişi olacak. Evet, bu rakamları mutlaka ve mutlaka ilgili yere yazınız. Yoksa yapamazsın güzel öğrencim. Soruyu yapamazsın. Siz bana güvenin. Bakın ben sizi bir yönlendireyim var ya, uçacaksın ya bunlarda. Final sınavında toplam üç öğrenci elli almış. Finalde üç öğrenci. Final üç elli. Evet şurası şu kutu değil mi? Şöyle yaz. Ha? Millet yazmasın. Sen rakibin yazmasın. Boş ver aman duymasın onlar. Sadece Emir vizeden yüzü. Bak sadece lafına bak. Sadece Emir vizeden yüzde almış. Şurası.
Vize yüz kutusu burası. Sadece Emir, sadece hemen kapat. Başka kimse yok. Vallahi bak şuraları da kapat. Yoksa yazarsın başka birilerine. Sadece Emir vizeden yüz almış. Başka vizeden yüz alan yok. Çok zevkli ya. Devam. Buket ve Ceyda vizeden farklı notlar almıştır. Buket ve bak vize bölümüne yukarıya yazacaksın vize. Buket ve Ceyda farklı notlar almıştır. Bak şuraya yüzü kapatmasan vallahi billahi tillahi buraya yazan bile olurdu. Bak yüzü kapattım. Buraya kimse yazamıyorum artık. Buketle Ceyda vizeden farklı not alıyorsa o zaman birisi yirmi beş, birisi elli mi alacak? Başka not yok. Buket Ceyda ya da duyayım. Buket Ceyda da yazabilirim. Başka nasıl yazabilirim? Evet, Ceyda Buket de yazabilirim. Aferin size, süpersiniz. Harika gidiyoruz. Şimdi bak sınıflarda ben bu testi de dağıtıyorum. Bunları bol bol çözdürüyoruz sınıflarımda. Bazı öğrenciler nevri bu cümlede dönüyor abi. Burada bir algılayamıyor. Loading yazıyor ama yüzde yetmişte takılı kalıyor abi. Şurası, şu cümle. Şu cümlede bir nevri dönüyor bazı öğrencilerin. Abi bak şu an aramızda üniversite okuyan arkadaşlarımız, kardeşlerim var. Ne bileyim üniversite okumuş arkadaşlarımız var tabii ki sınava gireceğine göre. Şimdi senin diyor, senin diyor, senin vizen finalinden yüksekmiş. Senin vize notun finalinden yüksekmiş. Bak Davut'un vize notu, Davut'un vizesi finalinden yüksekmiş. O zaman Davut vizeden kaç alır? Finalden kaç alır? Bakın tabloya. Davut'un vize notu finalinden yüksekmiş. O zaman vizesi kaç olur? Evet elli olur. Vizesi yüksek ya. Davut'un vizesi yüksek ya. Finali daha düşük olması lazım. O zaman finali kaç olur? yirmi beş olur. Değil mi? Vizesi finalinden yüksekmiş. Vizesi daha yüksek olacak. E, yüz kapalı zaten. Yüze yazamıyorum. elli, yirmi beş olacak. Doğru mu güzel öğrencim? Burayı da açtık mı? Açtık. Şimdi bak şu güzel gözlerinizi ben çizeyim. Şu güzel gözleriniz Türkan Şoray gibi uzun uzun dillere destan, güzelliği dillere destan kirpiklerinizi de çiziyorum. Hocam soru çözerken gözlerini, o güzel gözlerini şu rakamlardan ayırma. Bak şurada iki bak. Bak birdi değil mi? Bu kutunun kontenjanı birdi. Davut'u yazdın ya. Hemen kapat. Hemen kapat. Yoksa vallahi Ayşe Fatma'yı yazarsın ileride buraya. Hemen kapattım. Çok iyi gidiyoruz ya. Devam edelim. Harika gidiyoruz. Gözünüzü sildim burada. Devam. Ne kaldı? Emir vize ve final sınavından farklı notlar almış. Emir vize ve finalden farklı. Emir vizeden yüz alıyordu. Kaçırır mıyım? Bak görüyorum burada. Emir vizeden finalde farklı not alacak. Farklı not alacak. E, yüze yazamam. E, buraya da yazamam. Burayı kapattık. Kapatmaya, kapatmayan rakiplerim buraya yazdı. Evet, o zaman mecburen nereye yazacağız? Emir vize ve finalden farklı not alıyorsa vizeden yüz almıştı. Finalde farklı not alacak. elliye yazacağız. Farklı. Evet.
Bu da gitti. Son cümle Buket, Emir, Buket ve Emir'in finaller, final notları aynıymış. Buket Emir'in Buket Emir'in finali aynıymış. E, Emir finalden elli alıyordu. O zaman Buket'i de buraya yazıyoruz. Evet. Sorulara mı geçiyorum? Kalanlar mı çok önemli? Efendim? Sorulara mı geçiyorum? Kalanlar mı çok önemli? Kalanlar hocam. Kalanları yapmadan asla. <laughs> Nefsine hakim ol. Sorulara geçme. Dur bir bakalım. Vizede kimin notu çıkmadı? Vizede B, C çıktı. A, B, C, D, E. Zaten kişi ismi A, B, C, D ya. Bak A'nın notu çıkmadı. Oo, çok önemli bir bölüme geldik şu an. Bak vizede kimin notu çıkmadı? Bir Ali kaldı değil mi çıkmayan? B, C, D, E notları belli. Ali vizeden kaç alır? Soruyorum size. Ali vizeden kaç alır? Bak arada hocam elli de olabilir, yirmi beş. elliye yazan var ya. Ya onlar beni üzüyor şu an. Şu an elliye Ali hocam Ali elliye yazar diyen öğrenci beni üzüyor. Ya ben, ben anlatamadım ya da şu an yarım dinliyor, uykuludur. Bak o güzel öğrencim, şu gözlerini rakamlardan ayırma dedim değil mi size? Bak iki. Şu kutuda iki tane öğrenci olacak ya. Bak şu an B ya da C. Buket ya da Ceyda'dan birisi bir. Ali'yi mutlaka buraya yazman lazım güzel öğrencim. Bak gözlerini rakamdan ayırma. Şu kutuda iki kişi olacak ya. B C'den birisi olan bir. Mecburen Ali'yi buraya yazacaksın ki bu kutuyu ikiye tamamlayasın. Yani Ali burada olmaz. Ö S Y M emretmiş sana. Vize yirmi beşte iki öğrenci var demiş. Kalan Ali'yi mutlaka buraya yazacaksın ki şu rakamı tutturabilesin. Evet. Tamam. Şimdi finale bakalım. Finalde çıkmayan A, B, C, D, E. A'la A, C mi kaldı? Ali ve Ceyda mı kaldı? O zaman Ali ve Ceyda, gözüm rakamda. O zaman birisi burada, birisi burada mı olur? Müneccim değilim. A, C de olabilir. C burada, A burada da olabilir dedim. Artık bana Ö S Y M istediği soruyu sorsun ya. Tablomu her şeyle tamamlamışım. Hadi kopyalayalım tablomuzu. Sonra sorumuza geçelim. Oy şöyle. Evet, o üç soru varmış. Zor soru bak, bundan daha zoru gelmez. Daha kolayı gelir. Daha zoru gelmez. Ben sizi zor sorularla yetiştiriyorum. Evet, birinci sorumuz. Buna göre demiş adlı öğrencilerden hangileri finalden yüz almış olabilir? Final yüz kutusu neresi abi? Şurası mı? Verilenlere bakayım. Ali olabilir. Final yüz kutusu Ali'de olabiliyor. Buket göremiyorum. Ceyda olabilir. Evet, Ali ve Buk Ali ve Ceyda finalden yüz almış olabilir. Yani bir ve üç mü oluyor? Yanlış işaretlemiyoruz değil mi? Edirne doğru cevap. Devam ediyorum. Şu kırmızıyı silelim de diğer sorularda kafamız karışmasın.
Evet, neyse. İkinci soru, aşağıdakilerin hangisi kesin olarak doğrudur? Ali ve Buket'in vizeden aldıkları notlar aynı. Vize. Finale bakma. Ali ve Buket vizeden aynı notum oluyor. Alabilir. Ali ve Buket yirmi beş vizeden aynı not alabilir. Almayabilir. Buket bakın ellide de olabiliyor. Kesin bir şey yok. Geç. Ali ve Davut'un vizeleri farklıdır. Ali ve Davut'un vize, vize bölümü. Bak yukarıya bak, vizeye bak. Evet, Ali ve Davut'un vizeleri kesinlikle farklı. Ali yirmi beş alıyor vizeden, Davut elli alıyor. Kesin olarak doğru. Ha, Ali'yi buraya yazanlar yamuldu şu an. Ali'yi buraya yazanlar yamuldu. Evet. Ali vize ve finalden farklı notlar alıyor dedik. Evet, bu soruyu da çözmüş olduk. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerin hangisi kesin olarak doğrudur? Buket'in finali, Buket'in finali vize notundan yüksektir. Ee, aynı da olabilir. Buket bakın ikisinde de elli notunu almış olabilir. Kesin doğru ya da yanlış diyemiyoruz. Geç. Ali'nin final notu, Ali'nin final notu vizesinden yüksektir. Ali'nin finali, final bölümü ya ellidir ya yüzdür. Vizesi kaçtı Ali'nin? yirmi beşti. Evet, Ali'nin final notu elli de olsa yüz de olsa her türlü vizesinden yüksek değil mi? Evet, o halde sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. İyi gidiyor muyuz arkadaşlar? Yolunda gidiyor mu? Anlatabiliyor muyum? Kafanızda yatmayan bir şey kalmamıştır inşallah. İnşallah kalmamıştır. Burada bir soluklanalım. Bir soru daha çözelim mi? Sıkılmamışsınızdır umarım. Sıkılmamışsınızdır. Bir soru daha çözelim o zaman. Evet. Bakalım ne var başka? Oo, evet. iki bin, iki bin yirmi iki K P S S sorusu çözelim mi? Ne dersiniz? Evet. iki bin yirmi iki K P S S lisans sorusunu çözelim. Malumunuz iki bin yirmi ikide şöyle istenmeyen bir olay olmuştu. K P S S iptal edilmişti. İptal, iki tane K P S S oldu lisans düzeyinde arkadaşlar. Ee, bu resmileşen ikinci K P S S, e, sorusuydu. Bir, birincisini çözeceğiz. Bir de ağaç sorusu iptal edileni çözeceğiz birazdan. Hadi şunu bir çözelim. A, B, C, D, E, F artık tabloyu anlatmayayım. Sıkıldınız değil mi ya? Çoklar içi abi. Aynı şeyi söyleyip durmayalım. Hadi yemekleri yukarıya yazalım. Siyahla yazalım. Köfte, mantı, pırasa. Ee, şubeleri yana yazalım. Y, Z şubeleri. Y, Z. Evet. Yazdım. Büyük yapıyoruz tabloyu değil mi? Göz konforu sağlıyoruz. Simetrik olması şart değil. Resim dersinde değiliz abi. Geç. Çokları içe dolduracağız. Tamam, çokları içe. Bir tablo çok önemliydi. İki ne önemliydi? Tablo ve ne ikincisi en önemli şey neydi? Rakamlar, kontenjanlar da değil mi güzel öğrenci? Bak unutma. Rakamlar, bak burada da mutlaka rakam kontenjan çıkacaktır. Şu tablonun belli bölümlerinin rakamlarını verecektir Ö S Y M.
Herkes sadece bir yemek sipariş etmiş. Tamam geç. Z bak dikkat. Z şubesinde. Kırmızıyla yazayım. Z şubesinde her yemek. Yani Z şubesinde köfte. Şurayı diyor. Z şubesinde mercimek mi neydi lan bu? Burası neydi? Mantı ha. Z şubesinde mantı. Z şubesinde pırasa. Yani Z şubesinde her yemek bir kez sipariş edilmişti. Arkadaş üçü buraya yazıyor. Ne üçü abi? Z şubesinde her yemek bir kez. Bak Z şubesi köfte bir kişi. Z şubesinde mantıyı bir kişi yemiş. Z şubesinde pırasayı bir kişi tercih etmiş. Bu rakamları ve kutu içlerine göm. Tamam, totalini yazma buraya. Evet. Z şubesinde her yemek birer kez tercih edilmiş. Birer kişi olacak burada. Bu çok önemli. Çok önemli. Yoksa yapamazsın. Çok zorlanırsın değerli öğrencim soruda. Evet, devam ediyorum. Köfte ve mantıyı üçer kişi. Yani köfteyi üç kişi, mantıyı üç kişi. Pırasaya kaç kalır? Kaç kişi var abi? iki, dört, altı, sekiz kişi var. Dikkat. Hemen biraz matematikle uğraş. Sonra çok rahat ediyorsun bak. Köfteyi üç kişi, mantıyı üç kişi. O zaman pırasa totalde sekiz kişi var ya. Pırasaya iki kişi kalır. Dur. Dur, diğer cümlelere geçme. Dur, dur. Bak rakamlara bak. Köfteyi üç kişi söylüyor değil mi? E, Z'de bir kişi ise Y'de kaç kişi olur? Yukarıda kaç kişi? iki olur. Bunu yaparsan sözel mantık yaparsın. Bak burada bir ya. Bak burada bir. Yukarıda kaç kişi olur? iki. Totalde üç kişi olacak ya. Sudoku gibi abi, bak şuraya bir. Burası bir ise şurası bir. Bak bunu yaptın ya, ne kadar kolaylaşıyor soru. Ne kadar kolaylaşıyor soru. Bak okuyalım, devam edelim. Kırmızımız ne? Siyah. Evet, Dilara Y şubesinden köfte. Neresi abi ora? Şurası mı? Dilara Y şubesi köfte. Dilara burada. Kesin kutu içine alıyorum. Ceren kötü tercih pırasa. Pırasa sevenler beni bağışlasın. Benim çok aram yok. Ama gene yerim ya. Ceren pırasa. Neyse yemek muhabbetine döndürmeyelim. Yemekteyiz programına dönmesin konu. Ceren pırasa. Ceren pırasa ama Y'de mi Z'de mi? Nereden bileyim abi? Y'de mi Z'de mi? Hangi şu bilemiyorum. Tam göbeğe yazalım mı? Şurada beklesin Ceren. Ceren pırasa. Tamam pırasa ama üstte mi Y şubesinde mi altta mı bilemiyorum. Tam göbeğe yazdım. Tetikte kalsın Ceren. Ceren sen orada bekle olur mu? Pırasa. Evet. Feyza ve Gamze. Aynı yemek aynı şube. Aynı yemek aynı şube. Birlikte. F G'yi nereye yazarım? Birlikte. Hangi kutuya yazarım? Bak bakalım.
Nerede olur? Ben de bakayım güzel görünüyor mu? Evet. Nerede olur? Bak ne kadar kolay değil mi? F G mecburen burada olacak değil mi arkadaşım? Ya. Hocam ben sınıflarda bak şöyle görüyorum. F G'yi buraya yazan var. Nereye yazan? Burada bir kişi var. Nasıl yazıyorsun? F G'yi buraya yazan var. Bak F G iki bir de Dilara var. üç oluyor o zaman. Olmaz. Değil mi? F G'yi buraya yazan. Rakamın önemini anlıyor musun? Bak rakam yazmayanlar F G'yi buraya yazan var. Buraya yazan var. Ya işte olay burada kopuyor abi. F G'yi yazabileceğin tek yer, kontenjan olan yer burası. Y şubesi mantı. Evet burası kapandı artık. ikiye tamamladık. Gamze ve Ceren farklı şubeden sipariş etmiş. Gamze az önce yazdık. Gamze Y şubesi ise kesinse o zaman Ceren farklı şube. Ceren'i o zaman aşağıya mı indireceğiz? Gamze ve Ceren farklı şube diyor. Gamze Y şubesi ise o zaman Ceren'i aşağıya indiriyorum. Evet. A bir burası da kapandı. Tamam. Ve son cümlemiz. Hakan ve Emre aynı yemek. Bak yatay yazmayacaksın. Dikey yazacaksın. Aynı yemek diyor. Köfteye mi yazarım? Bak dikey şöyle bakacaksın. Aynı yemeğe. Hakan Emre'yi köfteye mi yazarsın? Mantıya mı yazarsın? Pırasaya mı yazarsın? Pırasadan başlayalım. Pırasa yazabilir misin Hakan Emre'yi? Yazamazsın. Zaten bir kişilik kontenjanım kalmış. Hakan ve Emre'yi mantıya yazabilir misin? Yazamazsın. Zaten burası kapandı abi. Bir kişilik yerimiz kaldı. Mecburen Hakan ve Emre aynı yemek, yani köfteye yazman lazım. Sadece köftenin kontenjanı açık. Doğru mu? Evet. Peki Hakan ve Emre'yi nasıl yazarım? Bak yukarıda bir kişi olacak. iki ya yukarısı. Hep gözüm rakamlar. Şurada bir kişi olacak. Burada bir kişi olacak ya. Artık birisi yukarıda, birisi aşağıda olur. Artık Hakan buradaysa Emre burada olur. Ya da bilemiyorum, belki Emre Y şubesinde, Hakan Z'dedir. Bilemiyoruz. Burası da slash'lı. Bence herkes anladı ya şu an. Vallahi hiç soru işareti bırakmayacak şekilde anlattığıma inanıyorum ben şu an. Yağ gibi aktı bence. Tamam. Dur sinsirellaları da bir bulalım. Kim çıkmamış abi? Onları da bir bulalım. Ondan sonra sorulara geçelim. H E. H E yazdık. A, B. Zaten alfabetik sıra ya. Niye uğraşıyorum ki? A, B, C. A, bak C çıkmış. A ile B çıkmamış değil mi? A, B'ler kaldı. Ne ki? Kim olmuş? Arda, Bahar. A, B'lerde artık birisi burada birisi burada mı olur? Tabii Arda, Bahar da olabilir. Bahar burada. Arda burada da olabilir. Şu Ceren'i silelim. Ceren afiyet olsun. Cerenler. Evet Cerenler pırasa. Tamam. Şimdi tablomuzu kopyalayalım. Soru çözelim değil mi ya? Bu kadar tabloyu boşuna mı yaptık?
Evet. Birinci sorumuz. Ne diyor? Buna göre demiş altı kişilerden hangileri yemek şirketinin Z şubesinden, Z şöyle yatay bakacağız. Z şubesinden yemek sipariş etmiş olabilir. Arda, evet Arda Z'de görüyoruz bakın. Feyza Hanım. Feyza yok. Feyza yukarıda. Mantı yiyor bir de. Feyza Y şubesinde olmaz. Hakan, Hakan da olabilir. Z şubesinde olabilir. Yani Arda ve Hakan Z şubesinde olabilir. Sorumuzun doğru cevabı bir ve üç D seçeneği. Ee, ya bu soru çok güzel soru ya. Adlı kişilerden hangilerinin sipariş ettiği yemekler kesin olarak bilinmektedir? Bahar'ın seçmiş olduğu yemek belli mi? Bahar mantı da olabilir. Pırasa da olabilir. Belli değil. Emre, bak şimdi arkadaşlar şurada Emre slash'lı ya. Hakan Emre, Emre slash'lı sanki bilinmiyor gibi bir hava esiyor. Hocam Hakan, şey Emre'nin şubesi belli değil. Y'de mi? Ama seçtiği yemek belli değil mi? Emre burada da olsa burada da olsa her türlü köfte yemiyor mu abi? Değil mi? Bak soru, bu soruyu yanlış yapan arkadaşlarımız belki bundan takılmış olabilir. Hakan ve Emre slash'lı ama şubesi belli değil ama yemeği belli. Köfte yiyor. Evet, köfte yiyor Emre var. Gamze, Gamze zaten seçtiği yemek belli, mantı kesin. O zaman sorumuzun doğru cevabı iki ve üç D seçeneği. İki sorumuz daha kaldı. Evet değerli arkadaşlar, aşağıdakilerden hangisi kesin olarak yanlıştır? Bahar ve Ceren aynı şubeden sipariş vermiştir. Bahar ve Ceren aynı şube. Bahar ve Ceren aynı şubede olabilir. Tamam, Ceren Z'de ama B A, yukarıda Y şubesi de olabilir. Z kesin değil, geç. Hakan ve Emre aynı şube. Hakan'la Emre asla aynı şube olamıyor. Biri yukarıda, biri aşağıda. H, E de olabilir, E, H de olabilir. Birisi kesinlikle yukarıda Y'de, biri kesinlikle aşağıda Z'de. Aynı şube olamaz. Kesinlikle yanlış olan seçenek B seçeneği. Ve son sorumuz, Arda'nın Ceren ile aynı şubeden sipariş verdiği bilindiğine göre, yani tablomuzu şu açıklamaya göre bir dizayn edelim. Arda ve Ceren aynı şubeyle bir oluşturalım. Ceren burada ya, o zaman Arda'yı buraya yazacağız. Arda burada olacak. Tabii A buradaysa B burada olacak. Soruyu anladık değil mi? Arda ve Ceren aynı şube. Arda ve Ceren aynı şubeye yazıyor. Yani Z'de buluşuyorlar. O zaman burası Arda A B slash'ımız var. Burası A ise o zaman burası B kesinleşiyor. B ile ilgili bir şık ara abi. Kesin B ile ilgili bir şey soracak sana. Çünkü buraya netleşti ya. Burası açıldı. Şurayı verdi Ö S Y M. Şurası açıldı ya. Şu Bahar'la ilgili bir şey, bir şık soracak kesin. Baharlara bir bakalım.
Hangisi kesin olarak doğrudur? Bahar ve Ceren farklı yemeği sipariş vermiştir. Hayır, Bahar ve Ceren ikisi de pırasa veriyor. Bahar ve Dilara aynı şube. Evet, Bahar ve Dilara aynı şubeden yemek sipariş vermiştir. Kesinlikle doğru. E seçeneği mi? E seçeneği oluyor. Evet değerli öğrencim, sıkıldınız mı bilmiyorum ama keyifli geçti bence. Ee, üç verili sözel mantık video ders kitabımızdaki üç verili sözel mantık konu anlatımlı bölümümüzü işliyoruz şu an. E, taktikleri vermiştik zaten ilk videomuzda. Bu videomuzda da iki soru daha çözdük. Bir sorumuz daha var. Onu bu videoda çözmeyelim. Yorulmuşsunuzdur. Ee, daha zor bir soru şeyde vardı. Bunun e, iptal edilen iki bin yirmi iki K P S S ağaç sorusu vardı. Caps'ler de yapılmıştı. Onun yapılma oranı çok düşüktü mesela. O soruyu da öbür videoda çözelim mi, ne dersiniz? Hadi o halde bir dinlenin, bir çay için, bir kahve için arkadaşlar. Öbür videoda da o üç verili sözel mantığı çözeriz. üç verili sözel mantıkları bahsinin sonuna gelmiş oluruz. İyi günler, görüşmek dileğiyle.